Ama bak en güzeli ne? Abi şöyle bir manzara var. En önden sen seyrediyorsun. Şey gibi, tablo gibi.
Evet, otobüste önde oturmak diye bir şey var gerçekten.
Ama şimdi orada yukarıda önde oturmak başka, burada önde oturmak başka. Bir de bu var tabii. Otobüsçüler otobüsü tanıyorlar. Biliyorlar. Ondan sonra biliyorlar.
Vay anasını, selam veriyor herif.
Tabii selam veriyorlar. Bak bu da retarder.
Başka böyle toplayan var mı Nihat senin gibi?
Ya var. Ee, onlar da hep böyle otobüsçülerin çocukları.
Ha.
Otobüste büyümüşler.
Babasının otobüsü.
Babasının otobüsünü bulan var. Eskiden babası otobüsçülük yapmış insanlar var. Ondan sonra onlar eski otobüsleri işte hatırlıyorlar. Onlar yapmak istiyorlar, yapıyorlar falan. Var yani. Ve merak var, çok enteresan. Ve herkesin zannettiği kadar pahalı bir şey değil. Yani insanlar şey diye düşünüyor, hani otobüs toplamak çok paradır hani zordur falan diye düşünüyorlar ama öyle değil.
Normal bir araba parasına topluyor musun?
Bir klasik araba parasına bu otobüs toplarsın. Hatta bazı klasik arabalardan daha uyguna. Çünkü klasik araba dedin işte Amerikan mesela. Amerika'nın parçalarını Amerika'dan getirmek zorundasın. Bunun parçaları burada.
E, tabii doğru. Bunu nereden buldun?
Kayseri.
Öbür üç yüz üçü nereden bulmuştun?
üç yüz ikiyi şeyde, Aydın'da. üç yüz iki Aydın'da, bu Kayseri'de ama bunun hikayesi var. Bu araba bin dokuz yüz doksan altı model. Bu arabaların üretimi bin dokuz yüz doksan ikide bitiyor. doksan altıda bir Arap ülkesinden sipariş geliyor, e, Mercedes'e. yirmi tane araba sipariş veriyorlar. Bundan istiyorlar ama. Ama o sırada üç yüz üç bitmiş, üç yüz dört üretimi, hatta dört yüz üçe başlamışlar. Yani üretilmeyen bir araba. Fakat yirmi tane sipariş gelince diyorlar ki üretelim. yirmi tane arabayı, hatta karoserini Topkapı'da üretiyorlar. Sonra Hoşdere'ye gönderiyorlar. Orada yapılıyor bu arabalar. Fakat Araplar, e, oh, on dört tanesini alıyorlar, altı tanesini almıyorlar.
Güzel.
altı tane kalıyor Türkiye'de. Şampiyon Hersek'te alıyor altı tane arabayı.
Şey, e, Trakya tu- e, firması. O kullanıyor bir müddet fakat millet de dört yüz üç <clears throat> istediği için yolcu dört yüz üç patlıyor o sırada. Bunlar da Abdurrahim Albayrak'a satıyorlar.
Ha.
Altur alıyor bu arabaları. Abdurrahim Albayrak da bu arabalardan altı arabadan iki tanesini Galatasaray'a veriyor. Biri kulüp otobüsü, biri takım otobüsü oluyor. Bu kulüp otobüsü.
Bu ama şu an Galatasaray kulüp otobüsünde miyiz?
Bu. Evet.
Abi ben bunun önünde çok durdum ya.
<laughs> Ya.
Vallahi bak.
İşte o önünde durduğun arabanın ya.
Tam stada, stada girerken, stada girerken.
Ha şey, e, kulüp otobüsü derken takım otobüsü değil.
Hmm, anladım.
Takım otobüsü var bir tane ama o araba nerede belli değil. Çünkü bu arabalardan iki tanesi e, kayıp. Bir tanesi hatta şeydir. E, on yedi Ağustos depreminde Tem'de otoyolda bir şey vardır. Üstüne köprü çökmüş bir otobüs vardır.
Ha, fotoğrafı var, evet.
Ha işte o otobüs bir tanesi. O otobüs gitti. Bir tane de hurdaya giden bir araba var. Şimdi o kalan dört taneden biri bu. Ben kulüp otobüsü olduğunu biliyorum bunu.
Bir tanesi de kayıp.
Bir tanesi kayıp, takım otobüsü. Evet, takım otobüsü kimde onu bilmiyoruz. Ama neticede e, tarihi olan bir araba bu.
Allah.
Yani hikayesi olan bir araba bu araba. Asıl güzel olan tarafı o zaten.
Abi çok güzelmiş ya.
Evet.
Galatasaraylı bir arabadayız yani.
Öyleydi diyelim.
<laughs> Hala öyle diyor. Bir kere Galatasaray sen hep Galatasaraylısındır abi.
Öyleydi. Yok ya, öyle değil.
<laughs>
Öyle olmaz o iş.
Çok güzel. Sen nasıl buldun peki? Yani daha doğrusu kim vesile oldu? Ne oldu? Nasıl oldu?
Abi şöyle buldum ben. Ee, dur bir saniye şimdi şuradan.
Ben, ben hatırlıyorum bir de bunu böyle bir ortaklı kalabalık bir ekip
Evet, şimdi sayacağım.
topladınız.
Şu hikayesini anlatacağım ama ben zaten nasıl olduğunu. Ee, ben pandemide, pandemi ilk çıktığında evde tabii tıkılıyız. Bahçede oturuyorum. Elimde telefon, sürekli sahibinden nokta com'dan bir şeyler bakıyorum. üç yüz iki bitmiş ama o arada. Bir üç yüz üç niyetim var yani. Böyle otobüs ilanlarına bakıyorum yani sürekli. Ona bakıyorum, buna bakıyorum. Diyorum eski bir man mı bulsam diyorum acaba. Aklıma Setra geliyor. Vara'nın Setraları var ya. Onlardan araştırıyorum falan filan.
Boynuzlar.
Aynen öyle. <clears throat> Sonra Kayseri'de bu arabayı gördüm satılık. Bizim Ahmet Canbaz'ı aradım. Karoserciyi. Dedi ki Nihat Bey dedi gidelim bakalım. Şeref abiyle ikisine görev yazısı yazdık pandemide.
<laughs> Otobüs bakmaya.
Yok, verici bakmaya gittiler onlar.
Ha.
Kayseri vericisiyle ilgili bir problem vardı.
<laughs> Anladım.
Ona gittiler. Neyse gittiler, baktılar, arabayı gördüler, beğendiler. Şey dedi ki ee, Yaparım ben bunu dedi Ahmet Usta. Şeref abi de beğendi arabayı. Tıra yüklediler, getirdiler. Öyle başladı hikaye. Sonra ben bunu aldım. Bu arada bahçedeyiz. Şeyin, evin bahçesinde işte ben konuşuyorum. O sırada Mehveş de benimle kavga ediyor. Bir otobüs daha ne yapacaksın, işin mi yok bilmem ne falan filan derken yan bahçeden Semra. Ne oluyor dedi. Dedim böyle böyle dedim. Otobüs alıyorum dedim. İşte dedim bana dedim karşı çıkıyor falan filan dedim. Kaç para ki otobüs dedi. Dedim şu kadar. Ben ortağım dedi.
Aha.
Evet. Aynen öyle. Ben ortağım, al otobüsü dedi. Ben de dedi ortak oluyorum dedi. Birinci ortak onlar oldu. Sonra sonra bizim Hakan, Hakan Çavdar, onunla biz üç yüz ikiyi yapmaya etmeye çok gidip gelmiştik Bursa'ya. Ondan sonra Hakan dedi ki ben de ortak oluyorum. Hakan da iki oldu. Sonra bir akşam rakı içerken <clears throat> bunu Rauf abiye anlattık. Rauf abi de o rakının etkisiyle gaza getirip dört ortak olduk.
Güzel.
Dört kişi beraber yaptık yani. Dolayısıyla maliyet de bölünmüş oldu. Hepsi birer ehliyet aldılar şimdi. Otobüs ehliyetleri var.
Kullanıyor.
Ee, işte onlar eğitimlere başladılar şimdi. Şeref abi üç yüz iki ile onlara eğitim veriyor. Onlar da yakında kullanmaya başlayacaklar. Dolayısıyla bizim dört arkadaş böyle bir üç yüz üç Europa'mız oldu. Ama bu arabaların ismi şey diye geçer. V sekiz. Piyasada herkes bunları V sekiz diyebilir.
Neden? Motorundan.
sekiz silindir motoru var bunun ve ilk V sekiz motorlu arabasıdır Mercedes'in otobüs olarak. Dolayısıyla çok güçlüdür yani, çok kuvvetlidir. Böyle rampada mampada falan üç yüz ikiden, işte üç yüz ikiden sonra üç yüz iki çünkü rampada bayılır.
Bayılmaz arabaya.
Bu araba hiç. Ve aslan derler buna. Çünkü egzozundan V sekizden dolayı çift egzoz çıkışı vardır. Bastığın zaman kükrer. O yüzden aslan derler bunlara. Kükreyen aslan derler.
Motoru güçlü, hep duyuyorsun motoru zaten. Yani arkadayken bayağı duyuyorsun yani.
Ee, bunun motor sesini dinleyenler vardır böyle, hastaları vardır. Şey yaparlar. Açarlar arka kapıyı. Bu ortadan kapılı ama o, no, eskiden üretilenler doksan ikiye kadar olanlar arkadan kapılı. Bu dediğim gibi özel üretim olduğu için böyle. Arka kapıyı açarlar, sesini dinlerler. Rampada çıkarken. Hastadır adamlar yani, ciddi söylüyorum. Oturur dinlerler.
Otobüs başka bir şey ya.
Retarder sesine bayılan vardır mesela. Ben de severim. Şu arkada oturursan retarder'ın sesini diye bir ses vardır böyle.
Motora ver. Peki ilk, ilk retarder bunlarda mı kullanılmış?
İlk, ilk bunlar da kullanıldı, doğru. Yani ilk Mercedes'in ürettiği arabalarda bunlar da kullanıldı. Mercedes'ten önce kullanan var.
Normal arabada niye kullanılmıyor retarder acaba?
Ya çok ağır arabalar bunlar. Fren sistemlerini çok yorarsın.
Evet.
Sürekli fren yaparsan. Hani fren şişmesi, ya fren şişmesi falan derler ya, balatayı yakarsan fren şişmesi olur.
Balatayı, evet.
Büyük dert yani.
Sen hiç bunlarla seyahat etmedin mi abi?
Ben bunlarla zaten hep bunlara denk geldik. Setralar neredeyse bizim yaş grubumuzun son şeyi. Yani e, Varan'ın Setraları.
Varan'ın Setraları.
Onlardan sonra Ankara seyahatlerim bittiydi benim mesela. Ama ben hep Ankara'ya bunlarla, Antep'e, Ankara'ya hep bunlarla gittim yani. Çocukluğumda üç yüz iki.
Heh. Onunla başlar zaten bizim hikaye can.
Tabii.
üç yüz iki ile başlar. Ondan sonra üç yüz üç V sekiz ki bu araba ondan sonra şey gibiydi. Uçak gibiydi yani.
Aynen.
Bak benim otobüs sevgim asıl nereden geliyor?
O kadar konforlu ve rahat ki. Ha, nereden?
Tabii üç yüz iki ile Yugoslavya'ya gittim ben. Ee, bin dokuz yüz seksen dört senesinde Aksaray'dan Muratpaşa Camii'nin oradan kalkardı otobüsler. Avrupa Mercedes üç yüz iki. Onu nereden biliyorum? Camları böyle bombeliydi. Sonradan öğrendim tabii öyle olduğunu. Avrupa üç yüz iki ile İstanbul'dan ben Sarajevo'ya gittim.
Aile ziyareti.
İşte evet, akraba ziyaretine. Bir de ben işte okula başladım mesela. İlkokulda her yaz şey var. Ee, millet köye gidiyor. Tatilden dönüyor, herkes anlatıyor. Köye gittik, köy şöyleydi, köy böyleydi. Ulan bende köy yok. İstanbul'dayız ya. Acayip bozuluyordum, üzülüyordum ben. Sonra annemler dediler ki işte şeye gidiyoruz, Yugoslavya'ya gidiyoruz. Bizim orada akrabalar var. İlk defa öyle köye gitmiş gibi oldum ben. Bir buçuk ay falan kaldık şeyde, Yugoslavya'da. Ee, Sar- anne tarafı.
Anne, ta- anne tarafının köyü değil mi aslında?
Ya köy dediğim de aslında Derventa kasaba gibi bir yer yani öyle ama ya benim için düşünsene abi, sekiz yaşındayım. Bir de ben şeyim hani böyle sarışın mavi gözlü bir çocuğum. İstanbul'da sırıtıyorum normalde. Herkes ay bıdı bıdı falan yapıyor. Ulan bir gittim oraya, herkes ben. <laughs> Yani bir, bir an böyle bir şey oldu, mutluluk oldu yani.
<laughs> Güzel.
Yani normal hissettim kendimi orada. Fakat dil yok, sıfır yani. Yani Yugoslavca hiç yok şeyde, Boşnakça hiç yok bende.
Ha.
Ama abi bir çıkıyordum sokağa, oranın çocuklarıyla birlikte gidiyordum. Bosna Nehri'ne falan giriyorduk ya.
Annem baban konuşur muydu peki Boşnakça?
Şimdi babam zaten bilmez.
Ha.
Annem, evde anneannem, teyzem kendi aralarında Boşnakça konuşurlardı.
Ha.
Ama yok şey ya, e, öğretmezse birisi öğrenemiyorsun. Olmuyor yani. Yine böyle temel birkaç tane kelime biliyordum ben de.
Evet.
O yine de yetmiyor.
İletişim kurman lazım yoksa halbuki bak konuşsalarmış aynı anda çift dil konuşsalarmış çocukken.
Evet evet. Ya bugün dilim vardı bir tane Yugoslavca.
Evet.
Ama daha enteresan bir şey söyleyeyim sana. Ben seneler seneler sonra gittim de Bosna'ya. Bizim akrabalarla oturuyoruz. Onlar Türkçe bilmiyor. Ben Boşnakça bilmiyorum ama anlaşıyorsun.
Hı. Tabii.
Abi kan başka bir şey yani. Çok enteresan bir şey. İşte o yolculukta ben demek ki otobüs merakı oradan başlamış. Üç kişilik koltuk almıştık. Anneannem, annem, ben, Atilla gidiyoruz. Dört kişiyiz ama. Ama üç kişilik koltuğa para yetiyor.
Biriniz arada.
Ben yerde uyuyordum. Ayak altında. Atilla üstte. Atilla o zaman dört yaşında. Annemin yanında Atilla oturuyor, uyuyor. Ben aşağıya annem yer yaptı bana. O ayaklarının altındaki yerde uyuyordum ben.
Ve nasıl keyifliydi benim için, nasıl güzeldi.
Kaç gün? İki gün sürmüştür ya. Bir gün mü? Bir gün sürmüş.
Valla bir buçuk gün sürdü. Çünkü e, Bulgar gümrüğünde acayip eziyet vardı o zaman.
Ha.
Dönüşte Bulgar gümrüğünde bizi böyle bir on saat falan beklettiler. Bütün, ben hatırlıyorum onu, bütün valizleri, her şeyi indirdiler, tek tek aradılar. Hatta çok bekledik böyle, yaz bir de dışarıda oturuyoruz. Bulgar gümrüğünde böyle bir tretuar gibi bir yer var. Orada annemle beraber oturuyoruz. Annem dedi ki önüme geç benim dedi. Ben önüne geçtim. Annemin arkasında şey yapmışlar. Ee, fidan dikmişler böyle. Bir tane akasya fidanı var. Annem zaten sinirlendi onlara. <laughs> Aldı akasya fidanını söktü. Ondan sonra bir gazete kağıdının içine sardı, getirdik. Onu ektik bizim evin bahçesine. Ee, bizim ev yıkıldığında o böyle bir yandaki apartmanın boyunu geçmişti. O akasya ağacı.
Asya ağacı da çok güzeldir ha.
Ya çok da güzel ağaçtı doğru. Ama işte ev yıkıldı, apartman yapıldı, o da gitti yani.
Vay be.
Ondan sonra Kaptan bir de
Teşekkürler.
Eyvallah.
yolculardan şikayet var. Biraz kaloriferi kısabilir miyiz diyorlar.
Abi kaloriferi kısalım. Tamam.
Bu sıcağını direkt motordan alıyor değil mi?
Tabii.
Aslında.
Kalorifer öyle çalışıyor. Kliması ayrı.
Eski şeylerde de öyle, Amerikanlarda da öyledir ya, altta bir şey vardır, onu açarsın.
Ha.
Ben onu keşfedene kadar Grand Temas'ta anam ağladıydı. Ulan
Musluk vardır onlarda, musluk. İşte musluk derler ona.
bir türlü bir türlü şey yapamıyorum. Ulan bu nasıl ısınıyor, nasıl açılıyor, olmuyor filan. Sonra Erkan abi göstermişti. Böyle elini sokup çat diye bir şey yapıyorsun. Ben küçükken abi buraya halı serilirdi ya.
Aha.
Antep'e giderken seviyorum da böyle izlemeyi, sohbet konuşmayı falan falan. Şuraya otururdum abi. Şoförlerin de hoşuna giderdi herhalde. Bir şey demezlerdi yani.
E tabii abi, ay bütün şey yol böyle gidiyorsun.
Tabii.
Bir yerden sonra sıkılırsın, muhabbet etmeye ihtiyacın olur. Zaten şoförün bir tane misafiri olur. Yan koltukta o oturur. Senin koltuğunda. Muavin mecbur burada oturur.
Evet.
Muavin gider gelir sürekli. Onlar ya burada otururlar ya da uykuları gelirse giderler arka kapının merdivenine otururlar. Eğer boş koltuk yoksa orada kafayı koyar, orada uyur muavin.
Evet.
Bak bunda şey de var mesela, e, yatak da var altta. Hilton derler ona. Şoför girsin uyusun diye.
Şeyin altındaki, kapının altından girdiği.
Evet evet, kapının altından girdi.
Evet.
Bunda da vardı. Biz hani kimse yatmayacak nasıl olsa falan diye biz iptal ettik. Bagaj yaptık ama bunda da vardı o.
Sen gelirken Biz gelirken sen yoktun. Onun aynısını sordum. Buradan gir. Nihat bunu nasıl atlamış dedim ya. Bunun buradan girişi olması lazım.
Yo, var var vardı da kapattım ben onu. Ay kullan kullanmayacağız çünkü biz zaten öyle hani ticari kullanmadığımız için.
Doğru.
Bu arabanın yolcusu bu kadar olacak işte, on kişi on beş kişi. Alaşehir'e rakı fabrikasına, Çanakkale'ye balık yemeye.
Tabii canım. Heh.
Dünyanın en keyfe keder otobüsü olabilir bu.
Ama çok güzel ya. Bununla seyahat etmek güzel. Abi aslında her şeyi bu otobüsler taşıyordu. Yani mesela bak kargo yok, bir şey yok. Ben Antep'ten kışlık gelecek, yazlık gelecek, baharlık ya da kurutulmuş kışlık gelecek.
Evet. Evet.
Onların hepsi otobüslerle gelirdi yani.
İşte o yüzden dört yüz üç patladı dedim ya.
Tabii.
dört yüz üçü o kadar yüksek yaptılar ki sırf bagaj hacmi büyüsün diye.
Altı kocaman.
O bir anda bir anda şey oldu. Otobüs dünyasında devrim oldu. dört yüz üç devrimdir yani. Bunlardan daha fazla kapasitesi olduğu için. Ondan sonra yüksek arabaya geçildi. Bagaj şimdi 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 kargo işi arttığı için, uçak yolculuğu çok fazla arttığı için yine otobüslerde böyle bir şey başladı. Alçalma tabii, aşağı inme başladı.
Aşağı indiriyor.
Turizmo öyledir mesela. Turizmo daha düşüktür. Travegolar yine yüksektir ama turizmolar daha alçaktır.
Şimdi artık dörtlüler yok, hep tekli tekli yapıyorlar değil mi? Yani ikiye bir, ikiye bir yapılıyorlar.
Ha şey dörtlü koltuk da var. Yani o da oluyor. Ama e, iki artı bir <clears throat> daha konforlu oluyor. Hele bir de pandemiden sonra.
Tabii.
Ama şey otobüs e, işi çok artık sıkıntılı bir iş ya. Yani mazotun fiyatı artıyor. Bilet fiyatını arttıramıyorsun. Devlet tavan getiriyor. Para kazanamıyorlar. Zor durumdalar. Hele bu pandemi döneminde o kadar çok şey oldu ki. O kadar fazla e, otobüs işletmesi battı, otobüsçü battı.
Tabii.
Bak bu arada en güzel şoför taktiğidir. Moladan sonra sıcağa basarsın. Aa, diye herkes gider mayışır.
<laughs> Uyur gidiyor.
Bizimkiler de müdür Paris'te var mı otobüs işi? <laughs> Varsa.
Abi, <laughs> abi Paris'te otobüslerle ilgili Paris'te en acayip şey, en güzel şey daha doğrusu.
<laughs>
Bütün trafiği e, yarıp Paris'in trafiği de çok fena olduğu için özel hatları var.
Aha.
Kendi çizgileri var. Başka hiçbir araba giremiyor.
Aha.
E, otobüsün en şeyi var. Hiç durmuyor abi. Yani alttaki metro dışında Ve çok kullanıyorlar.
Almanya'da şehirler arası otobüs taşımacılığı ot- e, yasaktı yakın zamana kadar.
Neden?
E, raylı sisteme insanları yönlendirmek için, çünkü çok büyük tren yolu, demir yolu yatırımı yapmışlardı.
Ha, oranın
Bir dört beş sene oldu yanlış hatırlamıyorsam. Yeniden otobüsler seyahat etmeye başladı. Yani otobüsle şehirler arası yolculuk başladı. Orada da ucuz firmalar var. Hani ucuz havayolu şirketi gibi. Muavin yok, ikram yok, hiçbir şey yok, koltuk numarası yok. Alıyorsun, oturuyorsun. O sistemi Türkiye'ye getirdiler. Türkiye'de olmadı. Bizim yolcu sevmedi, yapamadılar.
ha,
Tabii. O yüzden ben hani böyle bir Avrupa'ya gidip orada mı otobüsçülük yapsak falan diye bir düşündüm ama Avrupa eh, bizim gibi bizim gibi değil yani.
sanmıyorum. Raylı sistem o kadar gelişmiş ki. Belki bak Fransa'da bile olmayabilir ha. Yani olmayabilir. Yasak değildir de
Ha,
Amerikalılar hala otobüsü çok kullanıyorlar.
var. Onların otobüsleri çok farklı ama standartları mesela ön camı e, tek parça olamaz onlarda. Mutlaka iki parça olması lazım.
Ha.
Hatta e, Amerika'ya e, bizim buradaki Hoşdere fabrikası, Mercedes fabrikası otobüs üretmeye ve ihraç etmeye başladı. Amerikan standartlarında ürettiler. Amerikan standartlarını geçtiler, kabul ettiler. Denemeleri, testleri yapıldı ve şimdi burada Türkiye'de, Hoşdere'de, İstanbul'da üretip buradan Amerika'ya otobüs gönderiyoruz ya.
Vay be.
Orası öyle bir fabrika. Çok enteresan bir yer orası gerçekten de. Ve biz hakikaten otobüs konusunda, e, üretim konusunda dünyanın en iyi ülkelerinden biriyiz.
İyiyiz. Evet.
Ya bizdeki otobüs fabrikaları, M A N da öyle. Dünyanın en iyi otobüs fabrikaları.